Şartlı ceza indirimi bizim teklifimizde diyor. Adam öldürme suçları TCK 81 ve 82. madde, terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, cinsel saldırı suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar istisna edilmiştir.
Cinsel.
Birçok kez kanunun istisnalarını izah etmemize rağmen bu konuda bilgi eksikliği olduğu görülüyor demiş Fethi Yıldız. Bu hususu dikkatinize sunmak isterim.
Evet, aynı mesajı kıymetli Fethi Bey bana da gönderdi.
Genel Başkanımız Sayın Bahçeli'nin
Evet. Kesinlikle. Burada bakın Fethi Bey çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor.
buyurduğu gibi
Aynı mesaj bana da geldi an itibariyle. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi kanun teklifinin yasalaşmasını bekliyoruz ve kamuoyundaki yanlış yönlendirmelere de karşı lütfen bu mesajımı okumanı istirham ediyorum demiş. Hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bakın
ben okumuştum.
Evet, bu da çok önemli.
Bir şey daha okuyacağım.
Evet.
sadece çok kısa Fethi Bey'in mesajına bakarken dikkat ettim. Bak Twitter'dan şu an yüzlerce mesaj geldi. Yani bu neyi gösteriyor? Olağanüstü bir beklenti oluştu.
Kanayan yara yani.
Bakın bu çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Ya beklenti oluşturuldu.
Bakın oluşturur.
Yani beklenti.
Evet.
Aynı seçim gibi şu an bir seçim ortamı var mı? Yok ama hangi haber kanalı açsanız seçim konuşuyoruz. Şimdi burada bu yayınları cezaevindeki insanlar da izliyor.
İzliyorlar. Ben mesela hatta böyle konuştuğum için çok tepki alıyorum sosyal medyada.
Hakikaten çok az. Evet. Evet. Şimdi bakın.
Affa karşı mısın? Neden böyle bir şey söylüyorsun?
Aynen şimdi bana da geliyor.
Niye mağdurlar diyorsun?
Yani biz yani de kelimeleri özenle intihap ediyorum nacizane.
Furun o kadar yığılmış ki burada tabii.
Şuyu vukuundan beterdir derler ya.
Ha.
Yani macun tüpten çıktı maalesef.
Evet. Bir şey daha var. O da bu konuyla ilgili, bu erken yaşta evlilik meselesiyle ilgili ceza hukukçusu Profesör Doktor Adem Sözer Deutsche Welle'ye yaptığı bir değerlendirmede diyor ki çocukları cinsel istismar suçundan cezaevinde bulunanları mağdurla evlendirerek cezasız bırakmak isteyenlerin bu konuyu sürekli gündemde tuttuğunu savunuyor Adem Sözer.
Öyle bir şey yok. O eskiden vardı. Sayın hocamız.
Tecavüzcüyle evlendirme uygulaması 2005'te yeni Türk Ceza Kanunu ile kaldırılmasına rağmen belli kesimlerde bir zihniyet olarak maalesef duruyor.
Evet.
Toplumda tecavüzcüyle evlendirmeye karşı büyük tepki olduğu için özellikle siyasette bu açıkça ifade edilmiyor ama başka sorunların arkasına gizlenerek yine geri getirilmek isteniyor diyor.
Bakın bu çok hassas ve çok tehlikeli bir söylem. Adem Hoca benim de hocamdı. Bakın biz 3 sene önce de bunu yaşadık.
Evet.
Biz asla ve kat'a geri dönülsün demiyoruz. Biz asla ve kat'a filmlerin dizilerini çektiler, dizilerini yaptılar Fatma Gül'ün suçu ne? Bizim kastımız o değil. Bizim kastımız spesifik olarak bu tür dosyalarda ceza alındıysa bir takım denetim mekanizmaları kurulsun. Bu denetim çok basit ya, 5 kişi bana bıraksınlar ben evet ya mahallesine, muhtarına gider, komşusuna sorarsın.
Ki bu çok basit. Çok basit. Eşine sorar, ailesine sorar, çocuklarına sorar. Yani kadın kocasından memnun, babalarından çocukları memnun.
Evet. E sen kimsin atıyorsun 8 yıl adam ceza, kadın dışarıda mı alır? Yani bu Adem Hoca bunu ısrarla vurguluyor ama bakın bizim kastımız bu değil. Biz diyoruz ki asla ve kat'a tecavüzcüyle evlendirme değil. Benim kastım 379 aile var ya, platform dernek kurmuşlar, bana yazıyorlar. Bize kimse bakmıyor diyor. Kadın kötü yola düştüm diyor bir tanesi. Ya bunlar çok acı şeyler.
Evet.
3 tane 4 tane evladı var. Yani devlet bunu yapamayacak kadar aciz bir mekanizma değil ama bir daha söylüyorum. Bırakın bunu Fethi Yıldız'a tek kişi, bırakın 2 tane adama. Ya bunların gücü nereye kadar? Daha ne kadar mücadele edecekler? Yalnızlaştırıyoruz.
Hukukçularımızı, vekillerimizi yalnızlaştırıyoruz. Biz burada kelimeleri söylerken burada binlerce hakaret alıyoruz. Hadise bu değil. Hadise bu kanayan bir yara. Biz ya bu kanayan yaraya kafamızı çevireceğiz, gözümü yumacağız. Bu yara kanamaya devam edecek ya da bunu çözeceğiz. Bir milat oluşturmak bu kadar mı zor Mehmet Akif Bey?
Ne kadar 23 bin küsur çocuk evlilik varmış TÜİK verilerine göre. 23.900
Doğrudur.
Daha ötesini hatırlıyorsanız burada biz bunları konuştuk. Çeşitli hastanelerde gizlice bunlarla ilgili valilikler soruşturma
2018'de.
Tabii ihbar edilmeyen tabii.
yaptı. 15 yaşının altında onlarca çocuğun doğum yaptığı, anlatabiliyor muyum?
Evde doğumlar, üstad, evde doğumlar, evde doğumlar.
Evde doğumları hiç söylemiyorum.
Yani.
Türkiye'nin kanayan bir yarası Mehmet Akif Bey. Ondan sonra da biz diyoruz ki şu anda ben Cem kardeşime gösterdim. OECD listesinde kadına şiddette dünyadaki Avrupa ülkelerindeki OECD rakamlarındaki en yüksek ülke Türkiye.
Evet. Fecaat. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya kadına şiddette yani.
Her gün bir haber veriyoruz.
Bakın her gün her saat bakın yani
Anlatabiliyor muyum?
Maalesef.
devlet istediği yasayı çıkarsın Mehmet Akif Bey.
Şey burada yani en yüksek ülke Türkiye yani.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 20 bin tane hakimi savcısı, 350 bin tane polisi otursun.
Bir şey soracağım. Arttı mı son yıllarda bu? O yüzden mi böyle?
Artıyor. Tabii artıyor.
Bir sürü
Kişi başına
Gittikçe artıyor.
düzenleme yapıldı.
Tabii.
İstanbul Sözleşmesi vesaire.
bakın onu
Bundan
Efendim
ifade ediyorum Mehmet Akif Bey.
daha da mı arttı?
efendim bakın çok net.
Hadise çok affedersiniz üstad, hadise düzenleme değil.
Evet.
Hadise bizim beyinlerimiz
Tabii. Bu
Hayır, şu da
ya biz.
sosyolojik bir sorun.
söyleniyor çünkü. Mesela kolay bir uzaklaştırma kararı çok kolay verildiğinde erkek agresifleşiyor, dönüyor ve şiddet uyguluyor.
Buyur. Evet. Hayır bakın bakın 300 bin 6000 ben bunun eğitimini verdim.
Diyen de çok oldu.
300 bin 6294 sayılı yasaya göre verilen karar var. Bu kararlar elbette ki verilecek. Delilsiz veriliyor. Bakın ben buna karşıyım. Delilsiz uzaklaştırma kararı olmaması lazım. Kadın mağdur burada.
Suistimal de ediliyor diyor.
Suistimal ediliyor ama çağırıyor bakın. Devletin savcısı hakimi karar veriyor, aile mahkemeleri. Ya ihbar ediyor, kolluk çağırıyor. Diyor ki ya bu kadına 50 metre yaklaşmayacaksın. Ya adam bundan gaza gelip gidip karıyı mı kesiyor? Hayır değil. Adamın zaten bilinçaltında ona vandalist bir şekilde eza vermek, öldürmek var.
Evet.
Canlı yayında boğazını kesiyor. Ama bunun yasal düzenlemelerle bilgisi var mı?
Maalesef, maalesef her gün bir haber
Yok.
Efendim
Zihniyet meselesi bakın.
paylaşıyoruz.
zihniyet meselesi de şu. 18 yaşının altındakine çocuk diyeceğiz. Bir.
Onda mutabıkız. Evet.
Bu sebeple de kadınla erkeğin medeni hayat içerisinde eşit olduğunu kabul edeceğiz. İki. Bu çocukluktan gelen, aileden gelen eğitim ne oluyor? Siz erkek çocuğunu yükseltirken kadın çocuğunu kapatırsanız, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Toplumsal anlamda gittiğimiz yer sonuçta burası oluyor.
Bir şey soracağım. Çok çok az. Çok az vaktim kaldı. Birer cümle istiyorum.
Evet.
KHK'larla ilgili Sayın Fethi Yıldız'la görüşmenizde sordunuz mu? Böyle bir af beklentisi var.
Tabii
O konuda bir netlik var mı? Bir kulis bilgisi.
güncel konu bu olduğu için KHK'larla ilgili herhangi bir şeyi görüşmedik kendisiyle. Yani ben kendisine soru olarak iletmedim ama şu var.
Sormadım.
Daha önceki konuşmalarımızda KHK'ların bir affa <laughs> ihtiyacı yok. Yani KHK'larla ilgili
Evet, ben de bugün yazıda onu söyledim.
Sizin yazınız var. Ben şimdi evet oraya atıf yapacaktım.
yapılacak çok basit bir düzenleme.
Yani o pozisyondaki KHK meselesi de tartışmalı.
Yani, evet.
Bakın ben tam da yani ben bunu çok
Böyle bir affa da ihtiyacı yok, bir şeye de ihtiyacı yok.
affı olmaz bunun yani.
Sizin bu yazınızdaki şey anlatım oldukça güzel.
Evet.
Yani devlet bunu çözmek ister.
Bence sizin yazıyı bugün yayınlayın.
Bunun gibi değil yani, karıştırmayalım.
Biz susalım yani.
Gerçekten af veya ceza indirimiyle ilgili bir sorun değil yani.
Evet. Çok farklı bir şey.
Bir kere her şeyden önce neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Olağanüstü, biz öyle öğrendik idari hukukunu, anayasa hukukundan Mehmet Akif Bey. Olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemeler sadece olağanüstü hal dönemiyle sınırlıdır. Olağanüstü hal bittikten sonra bu düzenlemeler kendinden yürürlükten kalkar. Biz hala anayasanın ve Anayasa Mahkemesi'nin bu yorumlarına ve uygulamasına rağmen biz hala olağanüstü haldeymiş gibi bunları uygulamaya devam ediyoruz.
Evet. Hele hele yani KHK konusunda pek çok şey var.
Bir cümle, devlet suçluyu da suçsuzu da mağduru da sizin yazınızda olduğu gibi ayırt etmekle, tefrik etmekle mükelleftir.
Tamam.
Mor Bey'in mağdurları benim müvekkillerim, arkadaşlarım, can dostlarım var. Şu an mahkeme başkanlığı, emniyet müdürlüğü yapıyorlar. Nasıl onları tefrik edip bu devlet tekrar vazifelerine, bu af değildir asla. Aslında özürdür.
Kesin.
Hatası varsa bunu yerine getiriyorsa mağduru ayırt etmekle mükelleftir. Bu vebaldir. Hukuk devleti olmanın gereği de budur. Ama bu cümlemizde asla şuna evrilmesin. FETÖ'ye gerçekten doğrudan doğruya bağlantılı olanlar ve haklarında kararlar alınanlar bu söylediklerimizde elbette müstesnadır. Çünkü söylediğimiz her kelimeden ötürü çok farklı noktalara çekilebiliyor.
Yok, kesinlikle. Ben yazıda da belirttim. Yani şu pozisyonu yaşamış birisinden
Evet. Ben de kesinlikle
Tabii.
bizim özür dilememiz lazım.
sizin yazınızda olduğu gibi,
Ama manipüle etmesinler. Biz terör örgütü üyelerinin af diye konuşmuyoruz.
evet.
Bu
Kesinlikle.
Ya da buna müzahir olmuş.
tamamen terör örgütünün mağdur ettikleri bunlar aynı
Kesinlikle. Aynen öyle.
Aynen, aynen.
zamanda. Yani bir şekilde
Devlet
Bravo.
iftira ederek mağdur ettiği.
Mehmet Akif Bey, devlet her zaman son söz 18 yaşındadır.
Asıl terör örgütünü mağdur ettikleri.
Suçluyu ve suçsuzu da mağduru da ayırt etmeyi bilmelidir. Bu da devletin büyüklüğüdür, erdemidir.
Peki.
Bizim devletimizden beklentimiz budur. Yani şu var, mesela 103 var. Hani konuşurken hep tedirgin oluyoruz. Niye? Ya kişi 14 yaşında bir bayan alıyor, evleniyor. Kız, çocuk yaşında.
Gelecektim oraya da.
Bakın çok hassas. Ben bunu, ama Mehmet Akif Bey bakın ifade edeyim.
Çok büyük bir sorun var mesela orada. Yani karısı kocasından razı, çocukları var cezaevinde.
Ya benim askerim var. 3 tane çocuğu var. Çocuk berber. 8 yıl cezaevinde, karısı dışarıda, bakanı yok, edeni yok. Ben diyor kocamı seviyorum ya, bana bıraksınlar, kader mahkumu.
Evet, evet.
Ya biz bunu bir ekranlarda söylediğimiz zaman 14 yaşında kızın evlenmesini mi savunuyorsunuz? Değil.
Ama bu olmuş, 14 yaşında kız evlenmiş, 3 tane evlat.
Ya bunu anlarım mesela. Bak bu kader mahkumluğunu hani ben kişisel olarak bir
Ama evet işte
Böyle örnekler de var maalesef.
gazeteci olarak görüşümü söylüyorum. Yani
bunu biz 3 sene önce anlattık hukukçular olarak. Ya yemediğimiz dayak kalmadı. Toplumsal bir baskı oldu. Şimdi uyuşturucuyla ilgili kısım da böyle. Yani doğrudan uyuşturucu imal edenler tacirleri çıksın. Asla katla kella. Ya ben Yeşilay'da Bakırköy Şube Bakanı.
ya aynı şey değil Cem Kaya, lütfen.
Evet hayır ama bakın.
Aynı şey değil. Birinde adam evlenmiş, çocuğu var.
Tabii tabii.
Karısı adamı seviyor.
Ama bakın 103'ü tartışırken gene aynı noktaya geliyoruz.
Erken evlenmişler diye sor.
Diyorlar ki ya nasıl ayırdı? Çok kolay. Ya bir heyet kurarsınız, gider tek tek bakar, mağdura bakar. Mağduru kim? 14 yaşında kız. Ya senin kocan 8 yıldır cezaevinde, ne diyorsun? Ya 3 çocuğumla ben açım, bırakın erimi erkeğimi dese siz artık bunu cezaevinde mi tutacaksınız? Ama yasa tutuyor. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanları elimiz kolumuz bağlı 18 yıl veriyoruz diyor. İstinaf bozar deriz diyor. İstinaf onuyor. Yargıtay zaten diyor istinafla yerel mahkeme daha vakıf. Kesinleşmiş karar. Adam içeride çürüyor, kadın dışarıda 3 çocuğuyla kalıyor.
Bu çok büyük bir sorun mesela. Böyle çok fazla olay da var. Bize de geliyor.
379 aile var.
Şimdi
Sadece bana yazan Twitter'dan, ben isim isim biliyorum yani ama bu düzenlemenin içine getiremedik bakın gene.
bir katkı sağlayabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
Yani şimdi biz Cem kardeşim de ben de burada bir vakayı anlatıyoruz. Yani ortada bir taslak var, onu anlatıyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Bir, Türkiye'de ne imar affı, ne çevre affı, ne bilmem ne diye hiçbir af konuşulmamalı. Gerçek hukuk devletlerinde af 50 yılda bir çıkar ya da Japonya'daki gibi imparator gelir, 30 yılda 40 yılda bir değişiyor. Bir kereye mahsus diye çıkar. Bu af da bu böyle olur ki olur. Bu olmazsa İmar affından dolayı işte İstanbul'un zaten deprem şeyini görüyoruz hep birlikte. Evlerin nasıl yapıldığını. Herkes diyor ki nasıl ben buraya bir eklenti yapayım, bir af çıkacak, af olacak. Devlet böyle olmamalı. Öngörülebilir devletten bahsediyoruz. Yani öngörecek. Bir, benim kişisel kanaatim ise özellikle bu suçlarla ilgili gerçekten büyük vaka, yargılamada biz çok rastladık buna. 14 yaşında 15 yaşında evlenmiş devlet bir karar verecek Mehmet Akif Bey.
Evet.
Çocuk sözleşmesine göre, Uluslararası Çocuk Sözleşmesi'ne göre 18 yaşın altında herkes çocuk.
Evet.
Uluslararası hukukta böyle ve biz bunu kabul etmişiz. Anayasanın 90. maddesine göre de uluslararası sözleşmeler kanunlardan önce uygulanır.
Ama ceza kanunu 15 yaşı koymuşsunuz.
Uluslararası sözleşmesine evet, ama uluslararası sözleşmeye aykırı olarak benim medeni kanunumda 16 yaşındaki çocuğu ailesinin rızasıyla 16 yaşındaki mahkeme kararıyla 17 yaşındaki ailesinin rızasıyla evlendiriyorum ben.
Evet.
Şimdi bu olursa bu tür saçmalıkların ortaya çıkması, 15 yaş ayrımı var.
Ceza kanunu 15 yaş ayrımı koyuyorsunuz.
Şimdi 18 yaşın altındaki çocuk deyip hiçbirisinin evliliğine izin vermemek zorundayız. Yani erkek ya da kız 18 yaşın altındaki çocuktur. Şimdi zaten sıkıntı şuradan duruyor. 14 yaşında evlendiğiniz biriyle siz cinsel ilişki kurabiliyorsunuz. Kimisi onu legal der bu şekilde kurar, kimisi tecavüz eder.
Evet.
Toplum ona çocuk gözüyle bakabilmesi için 18 yaşın altındaki de çocuk dememiz lazım.
Doğru.
Başka türlü olmaz. Bana göre kişisel kanaat, uyuşturucu suçları bunlara dahil olmamalı.
Ben kişisel kanaatim, yani baktığımız zaman hani burada vaka var, MHP'nin taslağı var, AK Parti'nin bakış açısı var.
Hı hı.
Kişisel olarak ben öyle. Ne yapmak lazım? Bir, her şeyden önce uygulamayı düzeltmek lazım. Size anlattığım gibi müddetnameler, cezaevine giriş çıkış işlemleri, cezaevindeki koşullar, bakın kana alıyor cezaevleri. Gardiyanları kana alıyor, cezaevleri müdürleri kana alıyor, infaz savcıları kana alıyor, infaz yargıçları kana alıyor. Bu kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz. Demin bahsettiğim şeyde bakın 290 bin kişi cezaevinde. Şu anki miktar, yani yatacak yer sayısı 211 bin cezaevi kapasitesi. Ancak bu ranzalar ikili üçlü yaptığı için 211 bin.
Evet.
Aslında Türkiye'nin 150-160 bin civarında yatacak yeri var.
Bakın, evet,
İki şey okuyacağım.
Yani
Çok özür dilerim.
çok kısa, evet.
evet.
Bu konuyla ilgili de şu bahsettiğimiz mesele. Şimdi önce Sayın Fethi Yıldız, MHP Genel Başkan Yardımcısı bir mesaj göndermiş.